Rip at Night albümünün sonunda tracklist'i paylaşıldı. Rapçi bugüne kadar bu albümden iki tane şarkı çıkardı. Bunlardan birisi Playboi Carti ile mister Rage, Lil Uzi Vert ile birlikte Holy Smokes.
Chanel, got my racks up. Sit back, flip shit like an acrobat. Nigga get the stacks up.
Albümde o kadar güzel isimler var ki bir an önce çıkması için sabırsızlıkla bekliyorum. Albümdeki listeye baktığınızda zaten şimdiden sabırsızlıkla bekliyorsunuzdur diye düşünüyorum. İkinci şarkımız M P beş. Bakın So Fego ile birlikte genç bir arkadaş, yeteneklidir. Dinlemediyseniz dinleyin. Travis Scott'ın bile ilgisini çekmiştir ki bu rapçi bu yıl Cactus Jack'e imzasını attı. Travis Scott'ın şirketi zaten biliyorsunuzdur. Ve hatta Travis Scott'ın bu yıl yayınlanması beklenen Utopia albümünde bile kendisi yer alacaktır. Şimdiden söyleyeyim dedim.
Now who's there at the door right now? Yeah, if you don't open it, huh, we gon' keep eating.
Albümün üçüncü şarkısı Drake ile birlikte. Bunu ben de beklemiyordum gerçekten. Yani şu zamana kadar çünkü yan yana hiç kendilerini görmemiştik. Bakalım nasıl bir şarkı olacak. Yani hit olacağından eminim, orası kesindir. Albüme de katkıda bulunacağını ben düşünüyorum. Hatta albüm belki de platin alabilir. Benim beklentim bu şekilde. Diğer şarkıları da kısaca bir yorumlamam gerekirse Ski Mask ile olan Demon Time şarkısını merak ediyorum. Yani güzel bir şarkı olacaktır. Sonra Juice WRLD ile birlikte Matt Hardy şarkısı.
I'm in today, I'm in a bad mood, so I feel like dumping today. Yeah, a bad move.
Beklentim büyük. Ben Juice W R L D'ü çok seviyorum. İlk üçe koyarım. En iyi nakarat okuyan rapçiler kategorisine. Ve diğer şarkı Danny Phantom adında. Tabi bunu ben de beklemiyordum arkadaşlar. Çünkü X ile Drake aynı albümde, biraz görmek tuhaf geldi bana. Çünkü onların kavgalı olduğunu biliyoruz. E tabi bu yaşanan olaylardan sonra net bir şey söylemek doğru olmaz. E çünkü ölümünden sonra Ski Mask ile birlikte bir fotoğraf paylaştılar yan yana. E hatta Instagram üzerinden de birbirlerini takip ediyorlar. Yani ben ölümünün tesadüf eseri gerçekleştiğini düşünüyorum. Yani ben de zamanında Drake ile alakası olduğunu düşünüyordum ama Amerika'da böyle olayların sık sık gerçekleştiğini hani göz önünde bulundurduğumda böyle şeylerin hani normal olacağını düşündüm. Belki yanında koruması olsaydı böyle olmazdı. Hani six nine'ı koruma diye suçluyorlar ya. Ben de bu yüzden koruması olmadığından dolayı öldüğünü düşünüyorum. İşin üzücü tarafı bu dinleyeceğiniz şarkı X tarafından duyduğunuz ilk verse olmayacak. Yani yeni bir şarkı duymayacaksınız. Zamanında daha önce Ghostbusters adında bir şarkı yayınlanmıştı. Toplu bir şarkıydı. Ski Mask ve Quavo da yer alıyordu. Hatta X öldükten sonra yayınlanmıştı. Bilenler bilir, ekrana koymak istiyorum.
Back, I'ma swing and let a nigga know. Ay, just like the Knicks
Trippie Redd, Ski Mask ve Quavo'yu çıkartarak yeni bir halini paylaşacak. Yani o iki rapçi olmadan anladınız zaten. Tabi yer vermesini ben doğru buluyorum. Sonuçta hani yine de respect amaçlı, adını hani unutmayalım diye belki de onu anmak amacıyla yer vermek istemiş. Bence yine de güzel. En azından albüme dönüp baktığımızda XXXTentacion'u yeniden görmek bence güzel olsa gerek. Sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında merak ediyorum. İlk haberimiz buydu. Sizlere yararı olduysa like atarak ya da değilseniz abone olarak belli edebilirsiniz. Bu arada hiç bildirimleri açın demedim ama açarsanız da çok iyi olur. Böyle haberlerden hemen haberdar olmak istiyorsanız. Şimdi cuma günü, yani iki gün önce çıkarılmış yeni şarkıları sizlere dinletmek istiyorum.
Like every day, hey, hey, for all the times you take it, man, I ball.
All the way to the ceiling, racks all the way to the ceiling, ooh, racks all the way to the ceiling. I give a fuck how you feeling, ooh.
You, you've been watching me, sex inside your eyes, baby. Is that what you see? Is that what you want?
You a hoe in the street, ay. Come and get naughty, freaky hoes in the sheets, ay. Hustling like a motherfucker, nigga. Sir.
With that ticket, then the price change. Caught him at the stop sign and then the light change. Hundred thousand dollars gone for these.
Do your research, nigga, we hurt. Before I even think about us, I think of me first. The street how only
Buying them sheets. They even posted on blogs overseas and lying the language I can't even read. The fuck do this mean? Look, I'm a Bronx bitch with some
İkinci haberimiz Bobby Shmurda'dan geliyor. Kendisi hapisten çıktığından beri bir şarkı bile yayınlamadı. İnsanlar tabi haliyle beklenti içerisindeler. Kendisinden yeni bir haber geldi. Bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bobby Shmurda'nın Roc Nation yönetim ekibiyle bir anlaşma imzaladığı doğrulandı. Ayrıca yakın zamanda çıkacak olan ilk albümü üzerinde çalışırken DaBaby, Migos ve Swae Lee ile stüdyoda olduğu da bildirildi. Ayrıca geçen ay Shimani dansını sergileyip Hot Nigga ve Bobby Bitch'i seslendirerek Rolling Loud Festivali'nde kalabalığı da şaşırtmıştı. Roc Nation ile anlaşma imzalayan Bobby Shmurda şimdi de yeni çıkaracağı şarkılar için stüdyoda çalışmalarına devam ediyor. Hatırlarsınız ki Bobby Shmurda, Rowdy Rebel ve diğer birkaç üye de hapse girmeden önce Epic Records ile rekor bir anlaşma imzalamıştı. Bu yeni anlaşmalar ile birlikte ben üretiminin daha hızlanacağını düşünüyorum. Sizlerin beklentileri nedir? Bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu arada film, belgesel tarzı bir şey de kendisi yayınlayacakmış. Bunu da söyleyeyim dedim. Sıradaki haberimiz six nine ve Blueface arasında. Bunun hakkında bir video çekmiştim. Neden kavganın başladığına dair. İzlemediyseniz izleyin. Ben aynı şeylerden bahsetmek istemiyorum. Geçtiğimiz günlerde Blueface bir programa konuk oldu ve kendisine six nine ile alakalı bir soru sordular. Sordukları soru şuydu: six nine'la hiç oturmayı düşünüyor musun? Konuşmak anlamında. Kendisinin de cevabı hayır, onunla boks ringinde oturabiliriz.
Onunla orada oturacağım cevabını verdi. Devamında da onun kıçını tekmelemek isterim. Boy farkını boş ver. Aynı ağırlıktayız. Öyleyse ayarlayalım. Neden kavgayı kabul etmediğini anlamıyorum. Anlıyor musun? Cevabını veriyor. Devam ediyor. İşte dürüst olmak gerekirse adam umurumda bile değil. İntikamım da yok. Ben işime bakıyordum. Sadece küçük bir dövmemi yaptırıyordum kafama. O da yorum yapmaya ve üzerinde düşünmeye karar verdi. Tamamen olay böyle başladı diye devam ediyor arkadaşlar. Zaten bu olayı ben videosunu çektim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Bence kavga olur diye düşünüyorum. six nine şu an biraz diyete girdi. Kendisi işte biraz boks üzerinde, ne bileyim spora başladı zaten. Görüntülerini belki etrafta görmüşsünüzdür. Bir boks maçı olabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce kim alır? Bunu mutlaka belirtin. Sıradaki haberimiz Don Toliver ile alakalı. Kendisi iki bin on dokuzda bir kadına tecavüz etmekle suçlanıyor. on iki Ağustos Perşembe günü kız Instagram hesabından Don Toliver'a karşı iki bin on dokuzda yaşanan bir olaydan kaynaklanan tecavüz olayını kamuoyuna açıklamak zorunda kaldı. Don Toliver iki bin on dokuzda bana tecavüz etti ve şimdiye kadar kamuoyunda kimseye bir şey söylemedim. Umurumda değil. Çok saygısız ve bireysel olarak berbat biri. Müziğini dinliyorsanız lütfen arkadaşım olmayın. Beni rahat bırak, engelle ve git. Bunu kendime sakladım ve bu bana çok fazla travma ve tarif edemediğim acılara neden oldu açıklamasını yaptı. Tabi haliyle hayranları da Twitter'da tepkilerini belirttiler. Bir tane hayranı eğer bu doğruysa sana sinirleneceğim. Ya bu tarz yorumlar ama tabii ki de buna hemen inanmak doğru olmaz. Zaten hayranları tamam tepkilerini belirtti dedim sizlere ama onlar bile emin değiller. Belki de dikkat çekmeye çalışıyor olabilir ya da bunun üzerinden para kazanmaya, para kapmaya çalışıyor da olabilir. Doğru da olabilir. Zaten böyle bir olay yaşanınca ne oluyor? Parayı veriyorlar, sonra da kurtuluyorlar. Çok alışık olduğum bir durum aslında bu. Geçtiğimiz günlerde Polo G Instagram'da bir story paylaştı. yirmi iki yaşındaki rapçi banka kartından yirmi altı nokta seksen iki dolar tahsil edildiğini gösteren bir banka uyarısının ekran görüntüsünü paylaştı. Ekranda da görüyorsunuzdur. Fotoğrafın üzerine banka kartımı kim aldı diye yazdı. Buradan anlayacağınız bir tane arkadaş OnlyFans hesabı için para çekmiş. Tabi birçok insan da buna inanmadılar. Ben de çok açıkçası inanmadım arkadaşlar. Belki P R amaçlı, kitle çekmek amacıyla, dikkat çekmek amacıyla bunu ben paylaştığını düşünüyorum. Sizlerin görüşleri neler? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldim. Ben en önemli haberleri, yani en çok ilgi çeken haberleri sizlere paylaştım. Yeni albümler de çıktı. Young Nigga World Melly, ama bunları yorumlamam sizleri sıkar diye düşündüğümden yorumlamak istemedim. Biliyorsunuz ki yabancı rap'e çok ilgi yoktur. Umarım yararlı olmuştur anlattıklarım. Hoşunuza gittiyse belirtebilirsiniz like atarak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.